Arkadaşlar selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok merak ettiğiniz lahana çorbasını yapacağım. Şu anda zaten ben hali hazırda lahana çorbası diyetindeyim. E, dilerseniz size önce malzemelerimi sayayım. E, bu lahana küçük bir lahana fakat ben gene de yarısını kullanacağım. Siz isterseniz bütün lahana da kullanabilirsiniz. Lahana, e, iki tane soğan kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı acı biber salçam var. E, karabiber, kırmızı pul biber ve tuzum var. Ve çorbama ekleyeceğim bir tane de havucum var. Ve çorbama ekleyeceğim bir litre suyum var. üç yemek kaşığı zeytinyağını soteleyeceğim. Önce e, öncelikle lahanalarımı doğrayıp yıkayıp bir kenara alacağım. Daha sonra soğanlarımı e, doğrayıp burada kavurma işlemine geçeceğim. Ardından baharatları ekleyeceğim vesaire vesaire. Hepsini tek tek detaylı olarak göstereceğim. Ee, şimdi şu havucumuzu bir soyalım. Bu arada bu diyeti lütfen ama lütfen bir haftadan fazla bir süre yapmayınız. Rica ediyorum. Çünkü ben doktor tavsiyesi üzerine yapıyorum bu diyeti. Bir hafta sürecek. Şu an ben diyetimin beşinci günündeyim ve üç kilo verdim. Evet. O sırada ocağımın altını yakıyorum. O ısına dursun. Ben şimdi soğanlarımı doğruyorum. Bu arada isterseniz e, bulyon da kullanabilirsiniz. Daha lezzetli olmasını istiyorsanız. Ya da gerçek sizin yapmış olduğunuz et suyu ya da tavuk suyunuz varsa çok çok daha lezzetli olur. Benim elimde şu anda o bulunmadığı için ben normal su kullanacağım. Buna istediğiniz baharatları atabilirsiniz. Neyi seviyorsanız. Ee, ama bu çorbaya acı biber, salça ve karabiber, bol karabiber çok yakışacak. Ee, çok lezzetli bir çorba olacak diyemem. Neden diyemem? <laughs> En nihayetinde lahana çünkü. Lahana yani. O yüzden. Şimdi evet. Çöplerimi çöp kutuma attıktan sonra şimdi doğrama işlemlerine geçelim. Evet, soğanlarımı doğradıktan sonra bir güzel bunları kavuracağım. Şimdi soğanlarımı da, evet, bu ısınmış. Hemen şöyle üç yemek kaşığı kadar yağımı atıyorum. Ve daha sonra soğanlarımı atıyorum.
Soğanlarım pembeleştikten sonra beş dakika kadar kavuracağım. Ardından salçamı ekleyeceğim ve bir litre sıcak suyumu ekleyip havucumu rendeleyip lahanalarımı doğrayıp tekrardan pişirme işlemine devam edeceğim. O sırada ben lahanamı ikiye bölüyorum. Lahananın mutlaka ama mutlaka sert kısımlarını alın lütfen. Yani şu kısımlarını, şu kısımlarını alın lütfen. Çünkü sert oluyorlar. Pişmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dış kabuğunu alıyorum şöyle. Daha sonra istediğiniz gibi doğrayın. Ben küçük küçük doğruyorum. Dediğim gibi şu sert kısımlarını alıyoruz. Evet, şimdi burada soğanlarım kavrulurken ben bir yandan e, yarısını doğrayıp kesmiş olduğum e, lahanamı yıkadım, süzdürdüm. Şimdi havucumu rendeleyeceğim. E, rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Bu arada soğanlarım güzel kavruldu. Hemen buradan bir salçamı vereyim. Salçamın da kokusu çıkana kadar bir güzel kavrulsun. Şöyle. Ya bu çorba aslında çok e, lezzetli bir çorba değil bence. Evet, yani kendimizi kandırmayalım. E, ama bir hafta dayanırız ya. Gerçekten ama gerçekten bir hafta dayanırız. Ben dayanırım yani. Şöyle bir litreye yakın suyumu koydum. Soğanlarım zaten kavruldu. Bir litre suyumu koyduktan sonra hemen rendelediğim havucumu içine atacağım. Daha sonra lahanamı atacağım. Bu aşamada isterseniz bir adet knorr bulyon atabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı tuz koyacağım. Siz knorr bulyon atıyorsanız tuzunuzu lütfen ona göre ayarlayın. Ve vücudunuzda ödem sorunu varsa e, çok fazla tuz kullanmayın derim bu çorbada. Rendelemiş olduğum havucumu kaynayan bu suyun içine atıyorum. Şöyle. Lahanalarımı atıyorum. Yıkamış olduğum lahanalarımı atıyorum. Ben yarım lahana yaptım. Siz isterseniz tam lahana da yapabilirsiniz. Ee, bu lahana iki gün boyunca gidiyor bana. Tüm gün lahana çorbası içtiğimi düşünürseniz bana yetiyor. Şöyle baharatlarımı da koyuyorum hemen. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı e, pul biberim var. Acıyı ne kadar seviyorsanız ona göre atabilirsiniz. Bir çay kaşığı da karabiberim var. Şöyle attım.
Şöyle bir güzel bunu da karıştırıyorum. Bunu pişmeye bırakacağım. yirmi beş otuz dakika boyunca lahanalar yumuşayana kadar bunu pişireceğim. Ve daha sonra da afiyetle, <laughs> mecburen afiyetle yiyeceğim. Bu diyeti bence yapın arkadaşlar. Bakın ben üç kilo verdim beş günde. Bence istikrarlı olun. Bir hafta bu diyeti gelin yapın. Ve yaptıktan sonra da lütfen ama lütfen bu videonun altındaki yorumlara nasıl yaptığınızı, ne kadar kilo verdiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Çok güzel rengarenk bir görüntü var. Artık bunun kapağını kapatıp altını orta derece ateşe ayarlayıp şöyle yirmi beş dakika otuz dakika kadar pişiriyorum. Lahanalar pişene kadar. Şimdilik herkese afiyet olsun. Ee, bir piştikten sonraki haline. Evet arkadaşlar, çorbam artık hazır. Ben bunu afiyetle yiyeceğim. <laughs> Afiyetle demek zorundayım çünkü yani en nihayetinde lahana, ne kadar lezzet katarsanız katın, yani lahana yani. Çok lahanayı sevmiyorum açıkçası. Bakın rengi değişti zaten, sarardı. Havuç da kendi rengini bıraktı. Bu kıvam yeterlidir. Ben üstüne en son birazcık daha pul biber atmak istiyorum. Hani acının böyle e, yağ yakma efsaneleri vardır ya, belki bir ihtimal. Bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> Fena değil yani. Yenebilir. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Umarım istediğiniz kilolara, hedefinize ulaşırsınız. E, bu sadece bir ön ayak olsun size bu video. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Videonun altına lütfen yorumlarınızı yapın. Ve kanalıma mutlaka ama mutlaka abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.